Lego yeni Pokemon setlerini duyurdu. Lego'nun ilk Pokemon setleri eğlenceli bir video ile karşımıza çıktı. Toplam 3 set duyuruldu. Gelin beraber bakalım. İlk Eevee seti küçük bir set. 587 parçadan oluşuyor. Eevee'nin kulakları ve kuyruğu, hatta eklem yerleri oynayabiliyor. Kütüphanede falan da çok güzel duruyor açıkçası. İkinci set Pikachu seti. Pokeball'dan çıkan bir Pikachu var. Pokeball'u ayrı sergileyebiliyorsunuz. Pikachu'yu ayrı sergileyebiliyorsunuz. Pikachu seti 2050 parçadan oluşuyor. Yıldırım detayları çok güzel olmuş. Yalnız Pikachu'nun yüzü biraz garip duruyor. Bu arada tüm setlerin fiyat bilgisini aşağıda verdim. Biraz tuzlu setler. Venusaur, Charizard, Blastoise seti. Hem beraber hem ayrı ayrı sergilenebiliyor. En pahalı set bu arada. Bayağı da büyük bir set. 6838 parçadan oluşuyor. Keşke bu fiyata küçük Evolve'ları da olsaydı. Yani Charmander ve Charmeleon da olsaydı. Kütüphaneme çok yakışırlardı. Bu arada iki tane de hediye set var. Bir tanesi Big Three setini ilk hafta alanlara verilecek Rozet seti. Diğeri de Insider üyelerinin puanlarıyla alabilecekleri Mini Poke Center seti. Bu hediye setlerin Türkiye'ye gelip gelmeyeceği belli değil maalesef. Setlerin tamamı 27 Şubat'ta çıkıyor. Ben en çok tabii ki Big Three setini ve Eevee'yi beğendim. Siz hangi seti beğendiniz, hemen yorumlara yazın. Üzülme, seni hala seviyorum.